Selam gençler demiş. Ve aleyküm selam. Hadi. Kelime.
Sahip.
Yani bu kadar bu mu geldi aklına birden yani? Aklına gelen niye böyle bir sahip, oyun
Güzel ama. B'ymiş.
Fazla şey buluruz diye.
bozan. İmkan.
A yok.
İmken.
<chuckles>
İbret.
Hı.
Olur.
Olmaz. B ile başlıyor. B. Bilim.
Bilim.
Yok.
Hı.
Bir şey.
Hayır.
E yok.
Bu ne abi? Biblo.
Biz.
Hı.
Olmaz.
L yok, L yok.
Biçim. 2 i yok.
<clears throat> M yok.
Hayır.
<clears throat> Bizon. Aa.
Hı.
Hayvan severiz. Aa.
O bidon.
Bidon.
Anlarım depreşti.
Bitcoin ya. Bitcoin değil mi?
Arkadaşlar İngilizce bir kelime olsanız. Canım Çetin. Bu arada <laughs> bir şey yapacağım dedim. Fırat abi gibi girecektim. Bu arada en az 3 haftalık olan diye başlayacaktım. <laughs> Bu arada yayına yeni gelenler vardır. İlk defa gelenler vardır. Arkadaşlar şu kanalı artık bir Twitch, Instagram, YouTube, Discord şu eksenleri yani bunu eksen dedim. Acun abi tanıştık biliyorsun. Bunların hepsini bir artık takip edelim. Bakın bedava. Bedava. Bunları her yerden bir
Bedava mı?
Kelime söyleyeyim mi?
takibinizi alalım. Söyle yavrum.
Curve. Söylemesem de olur.
Olur olur. E'miz var. E'miz var.
Chat'ten gördüm Elon.
Elone.
A A. A ile.
Ama S.
Alone.
Aynı E sonda
Ama E
Ya
değil
sonda değil mi?
ama Oğuz.
ki.
Tamam, en azından L ve O çıktı.
Lover, mother lover. Lover, lover, lover.
I'm
R yok, R
R yokmuş.
a mother lover, you're a mother lover.
yok, V yok.
We should love each other
V yok, V yok.
Loves.
mothers.
V yok. Loser.
La, L, Lo.
R yok.
Loser.
Welcome to the Hotel California. Olabilir mi?
Okey. Olabilir.
Bütün harfler
Such a lonely place, such a lonely place, such a
Olmuş bile.
Hı hı.
lonely place.
Olmuş.
Sen bilirsin Salla bu şarkıyı.
Evet, evet bizim zamanımız.
Hotel California bir jenerasyon şarkısıdır.
Biz de severiz abi. Ben bu arada bir şey söyleyeceğim. Bir isyanımı dile getirmek istiyorum size ve bir yeni bir girişimimden bahsedeceğim. Hazır mısınız?
Hı.
Hazırız.
Eskiden bizim zamanımızda kudururduk çocukken, sırf onun için caddeye gitmişliğimi biliyorum kaç kere.
Evet.
Hı.
Guitar Hero Cafe. Artık kalmadı abi.
Hı.
Artık kalmadı. Giderdik arkadaş grubumuzda, kimisi gitar, kimisi bateri, kimisi şarkıyı söylerdi. Yeter artık kalmadı. Ben
Mas.
Vardır ya.
Guitar Hero Cafe açmaya karar verdim.
Şöyle, yok Guitar Hero
Hem de kaliteli.
A! Bilseydim bende vardı.
şöyle, Guitar Hero bitti.
Ki
Maalesef ama Guitar Hero'yu bilgisayarda eğer hâlâ gitarınız varsa bilgisayarda oynamanızın yolları var.
Benim yok ya. Salak varsa bana versene gitarını.
Gitarım olması lazım. Benim baterim vardı.
Yemin et.
İki gitarım vardı.
<gasps> Sağ abi bana o gitarı versene.
Oo, bateride iyiyim bak.
Bataryayı
Ben de bateride iyiyim.
bakayım ama bataryayı
Clone
Bak ona.
gönderdik ama ya.
Hero denilen bir oyun var.
Banu ablam çok isyan etti.
DJ Hero'da
Aşkım
Clone Hero.
vardır.
chatten baktın ya.
Hayır, ben kendim biliyordum.
Ay kırmızı ayakkabı ile yanındaki ayakkabı güzelmiş bu arada.
Bence beyaz olan daha güzelmiş.
En alttaki de güzel, evet.
Yeni bu Zion mu bu? Bu Zion
Öyle öyle.
Why not?
Williamson değil mi?
Jordan Why Not yazıyor ama.
Jordan why not diyor.
Why not ya?
Ha. Meh.
Ya ben beğenmedim ya.
Ay önden kötüymüş fermuar kısmı.
Bence de.
Onu sevmedim.
Beğenmedim.
Peki ben bir harita olsam.
Neresisin?
Yakın.
Honduras'sın.
Honduras. Ne güzel bayrak. <clears throat> Peki ben bir oyun olsam. Bilen söylemesin.
Tamam.
Tamam. Bilmiyorum. <laughs> Soul Calibur.
Ben de bilmiyorum ama bir Japon oyunu.
Evet, Soul Calibur mu acaba? Yo, Soul Calibur'un böyle bir kapağı yok.
Okey, kimse bilmiyor.
Ghost of Tsushima tek bildiğim.
Bunu Dodo sen bilemezsen buradan başka bizden kimse bilemez.
Bir tane bildim gibi ama acaba o mu?
Söyle.
Bilmiyorum ben de.
Dynasty Warriors ne vardı bir?
Yok, Dynasty Warriors'ın kapağında Çinli abi var böyle mızrak tutan.
Deniyorum.
Hmm.
Değil.
Değil.
Bu da mızrak tutuyor ama.
Kılıcı uzun bir birey.
Aaa, hangi
Belki 8 değildir 5'tir o.
Ya random bir samuray oyunu.
Dynasty Warriors. Süfi, Süfi, Süfi.
Aşkım Sifu bu değil ya.
Budur,
Hayır.
Sifu.
Sifu değil canım.
<laughs>
Aa!
Diablo bu.
Çok kolaymış lan.
<laughs> Samuray yazım çıktı.
Neye neye çıkmış?
<laughs> Samurai Warriors.
PlayStation 2'ye mi çıkmış? Oynamadım. Hangi stüdyo?
2004'te.
Yazıyor mu?
Hack and Slash'miş. Yok yazmıyor onu, sen bulacaksın artık.
Bunları. Bakıyorum.
Bu arada da Huzursuz 25.
Koei Tecmo'ymuş.
ay, Çağla 9. ayında, Kantürk 8. ayında hoş geldiniz. Canımslar Metofline 6. ayında. Merhaba.
Onu buldum.
Söyle yavrum.
PUBG.
Yavrum yani
Gökyüzü, PUBG.
Players Unknown Battleground mı diyor bir şey sanırım.
Players çıkmaz öyle PUBG yazsın.
PUBG diye değişti o tekrar.
Hmm.
Değilmiş.
Hani
Super Smash Bros'un hangisi bakalım hadi.
süper. Ben sana söyleyeyim mi, bu Bros.
İlkinde
Melee, Melee, Melee.
Aklıma var ya ilk o gelmişti biliyor musun?
Melee.
Ben de diyecektim dedim demeyeyim karışmayayım dedim.
Tuttum, ben de tuttum kendime.
Melee.
Malay.
Melee.
Alright. Sıradaki?
Waffle.
Hayır.
Wolf.
Netflix'til. Netflix'til.
Netflix'te o
Weekend.
Viking. Viking.
Abi.
Wok V oraya getirirsen Woken olur.
Walken.
Nice.
Ni hao.
HNHA
<laughs>
Ortası çıkmış bak, ortayla yapabiliriz.
H No, no.
Nok.
Non.
Known.
No, no, aynen.
Bence de known.
O zaman E burada.
Ninja, sağ ninja.
<gasps> Ninja. H de buraya geldi. Çok iyi.
Tron ya da Torn.
Bir dakika sakin ol champ. Arkadaşlar hareketi koyuyorum.
Porno. Heh.
Watch.
Koy.
Watch Hannah.
Hoş.
Oğlum 5 yıldız neyiz biz ya?
Hannah özel isim ama.
E bana ne? Alp Amazon'daki Air filmini izledin mi?
Bir anlam vardır belki.
Air Jordan nasıl? Aa izlemedim.
Güzel, bayağı olmuş. Oyuncu seçimleri de bayağı başarılı.
İzlerim.
Tavsiye ederim.
Teşekkür ederim. Witcher izlemeye başladım da şu an. Bu bir animasyon filmi ve bir yılbaşı teması var.
Aaa, şey, hayır, hayır.
Pinokyo.
Aa ben de Witcher izlemeye başladım.
Pinokyo. Pinokyo.
Bu bayağı... Ay şey diğeri.
Diğeri aynen.
Bu bayağı beğenilmişti galiba değil mi?
Toro'nun Pinokyo'su. Evet, bu Guillermo Evet, bayağı bayağı Del Toro'nun filmleri çok güzeldir.
Biraz karanlık bir filmmiş diye duydum ben.
James Bond?
Peki ben bir post...
Valorant değil mi ya?
Saçmalama yani bir dakika.
Yok değilmiş ya.
Avengers Civil War.
Hayır, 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 hayır.
Son şeyi gibi.
Şey, Arabalar Uçuyor 10.
Ne? Ne? Aa, Hızlı ve Öfkeli.
Arabalar Uçuyor 10.
Fast and Furious 10 yok ki.
Evet, heh, Hızlı ve Öfkeli arabalı
X Fast X.
Fast X, Fast ben Arabalar Uçuyor 10 abi bu ara o şeyin adı.
Biz buna gittik abi. Final sandık bitmemiş meğerse.
Ay evet ya.
Sürpriz yaptı bize. Biz de buradayız. Abi bu kadro bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Tek.
Haydi şampiyonluğu evet.
Bu kadro buradan artık rekor.
Hey, çok zor.
Ay çok hızlı açıldı.
Bir saniye bu kraliçe mi? Değil.
Abi aynadaki yansıması farklı, bu bir cin. 1900 cini bu. Arkadaşlar abi
1902 falan yazıyor.
Bence de bu ya.
aynaya bakıyor. Burada aynaya bakmıyor. Burada bir şey var.
1901.
Bir değil.
Niye bir abi?
Bence 3.
Aynaya bakıyor işte abi.
Oğlum bak.
Kadın
<laughs>
Aynada
Sen şimdi
aynaya dönüyor.
önüne bakıyor.
Bir dakika, bir uzağa al. Bir etraftaki şeylere bakalım.
Aynaya
Mesela saat. Bu saat.
Köpek var.
Ay tipe bak.
Oğlum bu çizim lan bu.
Kadının neresini kokluyor?
tablo mu bu ya? Bu tablo mu bu? İnciler var, kitaplar var orada.
Köpek çizim gibi aynen sonradan konmuş.
Orijinal köpek değil zaten bu.
Saate bir bak. Saat var. Saate bakalım. Yok kolundaki saate hanımefendi.
Abi şimdi bir düşünelim.
Bu bence bilezik.
Bileklik gibi bir şey. Evet.
Bence 1903 falan bu.
Ya bunu atacağız evet yani.
Bence daha 1920 falan diyelim. Tam böyle
bence
Bence 20 falan değil bu ya.
10.
20 falan ama saat var.
Ama ne?
Kamerada fena durmuyor yani.
Oo, çok iyi.
Wow. Bunu ben kurtardım.
Nice.
Perfect start.
Abi Pearl Harbor. Pearl Harbor.
D-Day. Yo, D-Day.
Hayır hayır.
D-Day ne lan?
Normandy çıkartması 94.
Na Normandiya.
Hayır 1944, 44, 94 ne 44.
Tamam bildim. Şeyde vardı. Call of Duty'de de vardı.
Aynen.
Abi çok iyi gidiyoruz.
Okey.
Güzel.
Rekor geliyor.
Okey.
Şey ilk Harley Davidson Ahmet Davidson'la Muhittin Davidson'ın bir araya geldiği
Oy.
Arkadaki arabaya bakalım.
tarih
Bak.
Kaçta çıkıyor bu?
1221.
221.
<laughs>
<laughs> milattan önce.
Abi bu araba çok eski.
Şimdi bir saniye. Harley'ler
1922 her yerde 22 var.
O zaman 1922.
Ama yani o
Aa bak şurada.
İmpala.
Aynen.
1903'te kuruldu.
Tarih şurada. Bak bak tarih şurada.
93 hayır, hayır.
Tabii 20-30 filan herhâlde bu ya.
Harley Davidson o 1903'te kuruldu.
20 bence de.
Oradan itibaren düşünün.
Ama şimdi ya Allah'ın Güney Amerika'sında bir adam 1950 yılında aldıysa bunu?
O zaman 1912.
20'ler bence ya.
Baksana farlar marlar çok eski ya. Araba maraba da çok eski. Bence de 15 filan bu ya.
Jane Doe. 7. ayımız kutlu olsun.
Bak araba da çok eski.
Evet.
15'i koydum. Boom. 20 diyecektik.
20.
22.
Demiştik.
Yok, kim 22 dedi? İyice bağırttı.
Biz dedik bu arada, her yerde 22 yazıyor.
Ay, Hipokrat. İlk Hipokrat yemini. Abi bıyıklara bakar mısın?
Çok zor.
Çok eski.
Ne?
Bu çok zor.
Herkes adam, kadınlar daha o zaman alınmıyor bence meclise.
Bir dakika, bir dakika.
Meclis bu ya.
Ciddili bak burada öyle bir şey olabilir.
Meclis mi mahkeme mi bu?
Şimdi bu İngiltere Meclisi mi Amerika değildir. Amerika çünkü
Abi bıyıklar Amerika değil.
İngiltere olsa peruk olur ya.
Bıyıklar Amerika değil.
Amerika bu.
Hayır abi.
Amerika mı?
Bence Amerika bu şey ya.
Bence bu Amerikanya bıyığı değil abi.
Şey zamanı işte Kuzey Güney Savaşı.
Herkeste baksana.
Ama abi
Herkeste pala bıyık var.
Engizisyon mahkemeleri bunlar.
Abi İngiltere olsa peruk oluyor ya.
Abi ilk Hipokrat yemini olabilir mi?
Mahkeme olmaz.
yok, hayır, imkanı yok.
Ama bir meclis çalıştayı filan olabilir tabii. İlla mahkeme olacak diye bir şey yok.
Hitler mi bu mu? Ne ala? Stalin olabilir mi?
Hayır, hayır.
Aa İtalya olabilir ha.
İtalya olamaz ama
Niye olamaz abi? Bıyıklar aynı İtalyan bıyığı.
çok kilolular.
Böyle bir şey olabilir. Böyle bir body shaming gördünüz mü ya?
Yaparım abi. Şeye baksana bir İtalyan meclisi.
Ama bunlar kocaman kodamanlar Alp,
Abi bir şey yok. Bir sizi Yargıtay mı meclis mi bu?
Ya şu tarz bana İtalya değil, bana bir Amerika havası veriyor burası ya.
Çok gittin o 50-40 çok bence.
Bence 40 çok. Bence biraz onlardayız.
Bence de 40 tabii
Abi onda 10 çok eski arkadaşlar. Onda meclis mi varmış ya?
30'un altı bu tabii.
Var canım, niye olmasın?
Abi elinde ne telefonu var ne laptopu var bunların. Kağıtlara yazmışlar fakir fakir.
Ben 20 bile çok olabilir, emin değilim ama sen içinden geçene bas.
15'i koyuyorum.
Koy 15 ya. Haktır.
Bak dedim 10 daha bile şeymiş,
4.
Comeback
erken.
Tamam 1100.
imkanımız var mı?
1100 yapmamız lazım. Kaçıncı turdayız?
Ama keşke nerede çekildiğini de verse değil mi?
Tamam.
Yandık.
Abi hayır yanmadık. Buna full atacağız şimdi.
Coco Evina mı?
Coca Guina. Huawei var.
Sen Huawei yeni bu yeni.
Huawei markası. Bir kere 2000 üstü.
Bu bir
2000 üstü.
Yeni.
forma gibi bir şey olabilir mi acaba?
Ha 2000 olabilir.
Oradan
Forma ve sponsorlu forma işte ya.
Bu tabut abi.
Yeni bu ya.
Bayağı tabut var ama.
Evet. Diğeri de buzdolabı.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? 2010 küsür falan yani bu. O kadar yeni.
Olabilir.
2000, ben söyleyeyim 2010 2019.
Burası Latin Amerika ülkesi bu arada.
Bir geri gel biraz daha bakalım. Arabaya hiç bakma. Araba belli ki eski bir şey.
Evet.
Abi 2010 plus ya.
Şu formaya bakalım. Adamın üstündeki formaya bakalım.
Abi neyine bakacaksın?
Huawei yeni sponsorlar mı?
Sadece 3 tane Huawei yazıyor. Başka bir şey yazmıyor.
Yıl mılı yok değil mi takım makım?
Yok yok. Witstar
16, 17.
Bayrak var.
8. ayımız kutlu olsun canım benim. Rosebud 50 bit yollamış. Alp'im önce YKS hakkında yaptığın ofansif yoruma... Ofansif yorum mu? Ofensif yorum yapmadım ki. Bence kolay dedim.
Evet, yani o ofansif değildi ya bence de.
Teşekkür ederim. 50 bit için de çok sağ olasın.
16-17 falan bence ya.
Arkadaşlar 2000 ah, çok tehlikeli, çok önemli.
Ben de öyle.
Ya abi 2005 Chat 2005 çok eski, ne yaptınız?
18'di. 2005 çok eski ama bilemiyorsun ki yani bence buradan
Evet, bilemiyorsun.
Askeri araç çok şey gözüküyor.
olayı yakalayamadığımız bak minibüste 2 tane daha tabut var.
19.
Aa koyduk.
500 puan eksiyiz.
Nasıl ya?
Ah, ah, bak şimdi şu Harley dedi.
Aa!
Şeyde de doğruyu
Evet, Harley.
Şu.
biliyorduk aslında. Bu meclisi de doğru dedik ilk başta. Ya şey yapamadım.
Yakın yakın. Başka gün kıracağız.
Bence
Başka gün.
Çok iyiydi, çok iyiydi.
güzel, güzel performans.
NT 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 denemek.
Başka gün arkadaşlar. NT. Chat'ten bir NT'lerimizi aldık. O sırada find what you're looking for. Buy local items or choose from shipping friendly offers. Arkadaşlar biz ne zaman peki Amazon dropship yapıp zengin olacağız? Gelmedi mi o vakit artık?
Ne zaman
Dropshipping bitmedi mi ya?
Ne bileyim ya. Oğlum Dodo bir şey söyleyeceğim sana.
Onu kaçırdık birazcık sanırım.
Oğlum bir şey bul da artık lan. Bir zengin olak hakikaten. Ben artık yoruldum lan.
Abi ben oturup çalışmak için okudum ama bir şeyler düşünelim. Onun için Berkay'a gitmiyor musun genelde?
Ya Berkay anca hallederiz. O kadar. Nokta.
Berkay'ın çabı Beylikdüzü'nü aşamıyor ama işte sen gene.
Aynen, ne yaparız
Buradan
Ya aklını
hallederiz.
Berkay.
bak şimdi ben hep diyorum aklınıza güzel bir fikir gelirse ben yatırım bulurum. Ama benim aklıma güzel fikir gelse zaten ben zengin olmuşum.
Ya birader yatırımı zaten kaliteli fikir bulduktan sonra yatırım bulmak kolay iş. Önemli olan kaliteli fikri bulmak zaten.
Ha, öyle mi diyorsun?
Aynen öyle diyorum. Beril 6 aylık kademe bir abone olmuş.
Vallahi bir doğru.
Çok teşekkür ederim. Mesela benim bir fikrim var abi. Avrupa'ya pavyon açma fikri var bende.
Hayda cansız
Dansözlü zenneli.
Yani
Ama işte
yani o zaten yok mu ya?
Ha.
yok, Avrupa'da yok abi, bu egzotik bu. Ne öyle striptiz kulüpler var. Striptiz kulüp ne abi? Burada var ya burada. Burası egzotik bir ortam olacak. Mesela Amerika'da yok.
Olur bu arada Berlin'de. Berlin'de böyle bir şey olur bu arada.
Olur.
Ben siz bak şimdi arıyorum internetten.
Berlin'in kulüpleri çok özeldir.
Ne arıyorsun abi?
Berlin
Pavyon. Berlin'de kesin vardır
Berlin'in
Berlin Club.
abi.
gece kulüpleri ya şey ama senin dediğin tarzda yoktur.
Almanya'nın yarısı Türk zaten.
Hani Ankara tarzında vardır.
Vardır vardır. Baba vardır vardır.
Senin dediğin gibi egzotik bir şey olursa ya işte birazcık daha,
Ankara tarzı ne demek ya?
Bu arada yok ha.
dansözler falan fişman böyle yani
Sarı tutkular mı diyorsun?
Bu arada yok.
birazcık daha gebeş demeyeceğim. O şey olabilir. Yargılayıcı değil de aşağılayıcı olabilir
Konuş konuş. Biraz daha konuş konuştukça batıyorsun.
ama böyle bir fikir tutar. Çünkü Berlin'in gece kulüpleri çok özeldir ve inanılmaz paralar.
E gel açalım oğlum. Ortak.
İşte ya mesela insanlar tipine, kıyafetlerine falan bakıyorlar. Almıyorlar mesela.
Arkadaşlar.
Sen yeterince bu kulübe uygun değilsin diye kapıdan gönderiyorlar.
Biz herkesi alıyoruz abi. Herkesi.
Yok yok, biz de özel kulüp. Hayır, herkesi almayacağız.
Biteriz o zaman.
Biz de özel olacağız.
Doğru oğlum, herkes alırsa kalite düşer zaten. O zaman bir şey soracağım sana.
Aynen, biz de özel olacağız.
Beni duyuyorsan Dodo, yan ekrandakiler, tam ekrandakiler ve kanalın muhteşem tatlı botları.
Hı.
Beni duyuyorsanız chat'e tam şu noktada bir özel yazar mısınız?
Ne kadar?
Özel.
Çok.
Özel.
Şşş, özel.
İşte.
Abi bakın sayımız gitgide arttı DC'de. Yani bu kadroda artık full çekemezsek parolla da ben sert konuşacağım.
O zaman sert konuş.
Geçen full çektik ya, bir tane yanlış hata yaptık diye.
O zaman kapat kapat. Herhangi bir konuda yapılan ön hazırlık. Aranjman.
Alıştırma.
Antrenman.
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 Abi o nasıl yazılıyor çok zor. Antrenman.
Antrenman. Evet.
Evet.
Başıboş serseri kimse. Berkay.
Başıboş.
Berduş.
Berkay ver.
Berduş ne oğlum?
Berduş.
Berduş. Budala.
Berduş serseri mi ya?
Berduş Berduş.
Berduş ya. Hadi tamam.
Hayır Berduş.
Şaka olmayan gerçek.
Ciddi.
Ciddili. Güzel şaka.
Taklit olan...
Ciddiydi,
Yazsaydın keşke.
Marka ciddi dedi Sallah abi yazar.
ciddiydi.
Taklit olan sahte, çakma.
Çakma.
Takma.
En son il olan şehrimiz Düzce.
Düzce.
Name ve melodi sözlerinin Türkçe kökenli karşılığı ezgi.
Eski.
Genellikle boyuna bağlanan bir tür ince ipek kumaş fular.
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 Cildin nefes alması ve nemli kalmasını sağlayan küçük kanarlar, güneş kremi.
Gözenek.
Gözenek.
Göz.
Gözenek.
Gözenekli.
Sürekli hayal kuran, hep hayal peşinde koşan kimse, hayalperest.
Hayalperest.
Watson.
Sığınma, sığınma hakkı,
Hives de olabilirdi bu ya.
İltica.
Kaçır.
irtica. Kore yazar.
Nasıl ya? İltica neydi o zaman? İlticaymış iltica. Leyli.
Toplumcal etkinliklerde sıra halinde giden insan topluluğu, kuyruk.
Kuyruk.
Gösterişli şatafatlı olan
O.
Kortej o kortej.
lüks. Genellikle karın kaslarını güçlendirmesi için beden hareketi, mekik.
Mekikli.
Sinir sisteminin bağımsız en üst ünitesi, nöronun.
Nöron.
Nöron.
Dur. Nöron evet.
Kendini kontrol edebilen sürücüsü otopilot.
Tesla.
Otonom. Otonom. Otonom.
Otobot.
Otonom.
Yaşamaz olmak hayat sona.
Otonom. Otonom.
Nasıl oğlum Optimus Prime ya? Ben Optimus Prime. <laughs> O da dönüşme sesi.
Özümsemek.
Oh yeah.
Yaşamaz olmak ölmek galiba.
Özümsemek.
Man I'm dead.
Temizlik, saflık, pak.
Purity.
Hastanelerde hastanın yanında kalan hastaya yardımcı olan kimse.
Refakatçi.
Refakatçi.
Refaket yaz diye.
Refakatçi. Düşen düşmüş. Salak.
Salak.
Temel kural belge.
Ya hayatım ne yapıyorsun?
<laughs> Aşkım ama bunu yapmalıydım.
Şartname. Şartname.
Temel kural belgesi.
Şaklaban.
Şaklaban.
Şartname. Şartname.
Arnavutluğun baş, bunu biliyorum. Tiran.
Aa tiran.
Fiyatı yüksek olmayan pahası ucuz.
Herkes.
Hile, düzen, dolap.
Loki.
Üçkağıt.
3 kağıt. 3 kağıt.
Bak onları biliyorum.
Para mı? Para dalgalanmalarından yararlanarak kolay yoldan kazanç elde eden spekülatör.
Voli.
Berkay.
Volici.
Volici.
Bu ne abi?
Değil tabii ki. Nedir ki bu? V ile ne olabilir ki?
Sambacı gibi bir şey bu.
Vurguncu.
<laughs>
Su kıyısına yapılmış büyük görkemli ev, yalı.
Moleci daha güzel bence.
Telli bir çalgıyı acemice çalarak çıkarılan zemzem.
Zemzemli.
Zemzem.
Peki gerçekten zor bence.
Zort.
Zırıltı mıydı? Zırıltı zırıltı.
Zort daha güzel.
Zırıltı. Sağ ol abi, çok kötüsün abi.
Zıngırtı mı? O tarz bir şeydi galiba.
Evet.
Gerçekten çok kötüsün abi ama olsun.
8 kişi 8 yanlış. Muhteşem.
Canımız sağ olsun.
8 doğrumuz var demektir bu.
Evet. Herkes bir hata yapsa.
8 yanlışın 4'ünü söyledim ya.
Justy Harry 125 lira yollamış ve demiş ki Alp'e işitme cihazı lazım diye yorumladım.
<laughs>
Hiç alakası yok. Ama teşekkür ederim bağış için. Rosebud 50 bit yollamış, onu okudum değil mi? Witstar'ı da okudum. E ben ne okumadım? Ha, Beril 27. ayında gelmiş. Beril'im teşekkür ederim. Peki yanlışlar.
Beril belirmiş.
Doğru sayarım. Doğru sayarım.
Buna ALP yazar.
Yakın doğru sayarım. Doğru. Yok olmaz. Yakın.
Paki ne ya?
Ne bileyim abi ya. Yakın.
Çok yakın.
Aynı harfle başlıyor, yakın.
Zımbırtı.
Ama çok yakın yani.
Zımbırtı
Zımbırtı ne?
Yakın abi, yakın.
güzelmiş.
Anla ki abi.
Zımbırtı sesle ilgili bir şey değil.
Az daha fulluyormuşuz.
Evet. Zımbırtı nasıl sesle ilgili ya?
Ya oğlum şöyle işte mesela çal, mesela elinde bir alet var, çalmayı bilmiyorsun, tamam mı?
Zımbırtı O zırıltıdır.
Hayır hayır.
Zımbırtı bir alete denir yani.
Zımbırdım bırdım.
Şu zımbırtıyı bırak elinden der.
Abi yarım saattir kahkaha atmaktan konuşamıyorum. <chuckles>